Fransız Devrimi Bölüm 1. Çöküşün eşiğinde. 1780'lerin sonunda Fransa, Versailles Sarayı'nın ihtişamının ardında büyük bir çöküş yaşıyordu. Yüzyıllardır süren mutlak monarşi artık ülkenin sorunlarına çare bulamıyordu. Halk ağır vergiler altında ezilirken aristokratlar ve din adamları neredeyse hiçbir yük taşımıyordu. Kraliyet ailesi ülke iflasın eşiğindeyken bile balolar, ziyafetler ve pahalı elbiselerle gününü gün ediyordu. Özellikle kraliçe Marie Antoinette. Halk arasında ekmek bulamıyorlarsa pasta yesinler sözüyle anılır hale gelmişti. Bu sözün gerçekten ona ait olup olmadığı tartışmalı olsa da halkın gözünde kraliyet ile sıradan insanların dünyası arasındaki uçurumu özetliyordu. Köylüler açlıktan kıvranıyor, fırınların önünde ekmek kuyrukları uzayıp gidiyordu. Tahıl fiyatları kötü hasatlar yüzünden sürekli artıyor, sıradan insanların hayatını çekilmez hale getiriyordu. Kentlerde işçiler düşük ücretlere mahkumdu. Paris gibi büyük şehirlerde ekmek fiyatı bir işçinin günlük maaşına denk gelmeye başlamıştı. Fransa'nın bütçesi yıllarca kötü yönetilmişti. 7 Yıl Savaşı'ndaki yenilgiler ve Amerika'nın bağımsızlık mücadelesine verilen destek, hazinenin boşalmasına yol açmıştı. Devletin gelirleri tükenmiş, borçlar dağ gibi büyümüştü. Çözüm olarak yeni vergiler getiriliyordu. Ama soylular ve ruhban sınıfı bu yükten muaf tutulmuştu. Yük yine köylüler, esnaflar ve şehirli işçilere biniyordu. Bu adaletsizlik devrimin sosyal zemininin oluşmasına yol açtı. Bölüm 2. Kıvılcım. 1789'da kral uzun süredir toplanmayan genel meclisi çağırmak zorunda kaldı. Fransa tarihinde çok nadir toplanan bu meclis 3 sınıftan oluşuyordu. Din adamları, soylular ve halkı temsil eden 3. sınıf. Fakat oylama sistemi eşitsizdi. Halk nüfusun büyük çoğunluğunu oluşturmasına rağmen diğer iki sınıfla aynı sayıda oya sahipti. Bu adaletsizlik üçüncü sınıfın sabrını taşırdı. Onlar kendi başlarına bir adım attılar ve ulusal meclisi ilan ettiler. Bu monarşiye karşı doğrudan bir meydan okumaydı. Çok geçmeden Paris sokakları kaynamaya başladı. 14 Temmuz 2999'da halk Bastille hapishanesini bastı. Orada çok az sayıda mahkum vardı. Ama bu olayın sembolik önemi büyüktü. Bastille, mutlak monarşinin sembolüydü ve onun düşüşü halkın artık zincirlerini kırmaya hazır olduğunu gösteriyordu. Bu olaydan sonra devrim tüm Fransa'ya yayıldı. Köylüler şatolara saldırıyor, soylular panik içinde ülkeyi terk ediyordu.
Büyük Korku adı verilen bu günlerde aristokratların otoriteleri çökmeye başladı. Halk, yüzyıllardır süren feodal düzeni yerle bir ediyordu. Ulusal Meclis bu öfkeyi yasaya dönüştürdü. Feodal ayrıcalıklar kaldırıldı. 1789 Ağustos'unda kabul edilen İnsan ve Yurttaş Hakları Bildirgesi, özgürlük, eşitlik ve kardeşlik ilkelerini dünyaya ilan etti. Bu metin yalnızca Fransa için değil, insanlık tarihi için de dönüm noktasıydı. Bölüm 3: Krallığın Çöküşü. Krallık hala ayaktaydı. Louis reformlara direniyordu. Paris halkı 1789 Ekim'inde Versailles'a yürüyerek sarayı kuşattı. Binlerce kadın ekmek talebiyle kralın kapısına dayandı. Kraliyet ailesi Paris'e getirildi. Artık halkın gözetimindeydiler. Siyasi hayat hızla çeşitleniyordu. Jakobenler, Jirondenler ve Kordeliyerler gibi kulüpler devrimin farklı kanatlarını temsil etmeye başladı. Basın özgürleşmişti. Gazeteler, bildiriler ve meydanlarda yapılan konuşmalar halkı ateşliyordu. 1781'de kral gizlice ülkeyi terk etmeye çalıştı ama yakalandı. Bu girişim monarşiye olan güveni tamamen bitirdi. 1792'de krallık kaldırıldı. Fransa Cumhuriyeti ilan edildi. Bu yalnızca Fransa için değil, bütün Avrupa monarşileri için dehşet verici bir olaydı. Krallar ve imparatorlar kendi tahtlarının sallandığını hissetti. Avusturya ve Prusya orduları Fransa'ya saldırdı. Ancak devrimci ordu Valmy Muharebesi'nde zafer kazandı. Fransız askerleri artık yalnızca Fransa için değil, özgürlük için savaştıklarını haykırıyordu. Bölüm 4: Terör Yılları. 1793'te devrim daha da radikalleşti. Kral 16. Louis vatana ihanetle suçlandı ve giyotinle idam edildi. Ardından Kraliçe Marie Antoinette aynı kaderi paylaştı. Monarşinin kökleri artık tamamen sökülmüştü. Ama devrim kendi evlatlarını yemeye başladı. Jakoben lider Robespierre devrimi korumak için terör dönemini başlattı. Giyotin, Paris'in meydanlarında her gün çalışıyordu. Binlerce kişi hem devrim karşıtı oldukları için hem de farklı düşündükleri için idam edildi. Bu süreçte özgürlük ideali yerini korkuya bıraktı. Halk ekmek bulmakta zorlanmaya devam ediyordu. Askerler cephede savaşırken şehirlerde kuyruklar hiç bitmiyordu. Yine de Fransız ordusu dış düşmanlara karşı direnmeyi sürdürüyordu. 1794'te Robespierre devrildi ve idam edildi. Terör sona erdi fakat devrim de ilk coşkusunu kaybetmişti. Yerine geçen direktörlük 5 kişilik bir yönetimle ülkeyi ayakta tutmaya çalıştı. Ancak yolsuzluk, ekonomik kriz ve devam eden savaşlar bu yönetimi zayıflattı.
Bölüm 5. Napolyon'un yükselişi. Fransız halkı artık güçlü bir lidere ihtiyaç duyuyordu. İşte bu ortamda genç bir general sahneye çıktı. Napolyon Bonaparte. İtalya'daki askeri başarılarıyla ün kazanmıştı. Halk onu kahraman, askerler kurtarıcı olarak görüyordu. 1790'da yaptığı darbeyle iktidarı ele geçirdi. Fransız devrimi sona erdi ama açtığı yol dünyayı değiştirdi. Fransız devrimi yalnızca Fransa'nın kaderini değil, tüm dünyanın geleceğini etkiledi. Özgürlük, eşitlik ve kardeşlik fikirleri Avrupa'dan Amerika'ya, oradan da tüm dünyaya yayıldı. Krallar artık eskisi kadar güçlü değildi. Halkın iradesi tarihte ilk kez bu kadar açık bir şekilde sahneye çıkmıştı. Tarih, ufkun ötesine bakanların kalemiyle yazılır. Sen de bu yolculuğun parçası olmak için abone olmayı unutma.